Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epic bir videoyla karşınızdayım. Epic bir video. Yanımda at kafası var.
Epic.
Hoş geldin lan at kafası seni.
Evet kafada.
Yürüyen at kafası.
Abi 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 kadın doğru söylüyor ha.
<laughs>
Abi kadın doğru söylüyor.
Bir kadın. <laughs> Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim.
<laughs>
Öncelikle bir like atın. Diyeceğim şey bu değil de siz bir like atın.
sekiz bin like istiyoruz.
Of, sekiz bin dedi.
Bu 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 bu. D-Live'da her gün düzenli olarak yayın açıyoruz gençler.
Of, çok iyisin. Çok iyisin.
Of.
Arkadaşlar açıklamadan D-Live'ımıza da gelebilirsiniz. Biz at kafasıyla her gün mesela ben kapatıyorum, at kafası açayım. Ben açayım, nasıl oluyor konuşamadım.
At kafası kapatıyor. Sen ne anlatın ya?
Ben ne anlatayım yani.
<laughs> İkimiz de ikimiz de yayın açıyoruz. Yani toplamda dört saatlik canlı yayınımız oluyor gençler.
Aynen öyle.
Sizi deli veya bekliyoruz.
Kesinlikle gelin. Aynen öyle, açıklamada var.
Abi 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 Oğuz doğru söylüyor ha.
Abi kal.
<laughs> Sizden ufak da bir ricam var.
<laughs> Aha.
Abi Oğuz doğru, bak dur söyleyemedim. At kafası doğru söylüyor ha yazar mısınız chat? Şey yoruma.
Aynen şey yoruma.
<laughs> Abi bak siz bu bak ya Google'a doğru söylüyor ya da at kafası doğru söylüyor ha yazarsanız at kafası pardon Google'a Craft'ta size kalp atacağız. Kalp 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 kalp.
Aynen öyle. Aynen öyle, atın o yüzden. Bir daha bir şey diyeceğim. Arkadaşlar daha yeni yemin edeyim deli gibi meme videoları izledik. Meme de mizah oluyor işte. Hani böyle komik videolar izledik. Allah çarpsın yani şu an yürürken bile gülesim geliyor. Öyle bir moddayız yani.
<laughs> Evet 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 evet.
<laughs> Haberiniz olsun ya. Yanlış anlaşılmasın. Aklıma böyle dans eden kurtlar <laughs> falan geliyor. Şimdi arkadaşlar bugün şunu yapacak. Hapishane yapacak. Tek tıklan. Deme lan at kafası. Şimdi at kafası.
Hayır.
Senden ne isteyeyim bileyim. Biz bir ton. Gel senden hiçbir şey istemeyeyim ben ya. Tamam git ne abi sen yap.
Harbi mi? Oh be, bir video köle olmaktan kurtuldum gençler.
Evet evet harbi diyeyim.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Bugün, bugün serbest bırakayım seni. Artık zincirlerini kırdım.
<gasps> Orada bir köy var uzakta.
<laughs> Da o köy.
O köy yaşasın ırkımız.
At kafasının köyü. <laughs> Arkadaşlar burada hani milletle vatanla dalga geçme amacı değil bu.
<laughs>
Yanlış anlaşılmasın yani.
Kurdun dans etmesi abi. Biz kurdun dansına gülüyoruz. Hani şey yanlış.
Evet çok gülüyor hem de.
Duyar, duyar yapacaksınız biliyorum. Ay gene çıkacak öyle aradan bir iki kişi, yapmayın gereksiz.
Aynen öyle. Yani biz zaten farkında ekmeğin ne olduğunun. Kurban olayım yani.
Yani kesinlikle.
Şimdi çifte sıkıştırılmış böyle yapılıyor. Üçü sıkıştırılmış da dokuz tane çifte sıkıştırılmıştan yapılıyor. Sen git taş kaz.
E, al, al beni.
Başka bir şey değil. Ya bir işe yara at kafası ya.
yirmi bir tane şey yaptı. Kazma yaptı. Gidiyor Oğuz Aslan.
Tamam ben de şimdi toprak kazacağım ama. Sıkıştırılmış toprak.
Kanka kazma, kazmaların birazını bırakayım şuraya. yirmi tane kazma ne?
Maşallah. Evet arkadaşlar şimdi ben de gideyim bir toprak kasılayım şurada. Tamam ben de gene buradan bir yerden bozmadan şey yapmaya çalışacağım.
Şurada.
Dur şu taraflara gideyim. Bayağı bozmadan olacak ama. Evet dediğim gibi bayağı bozmadan o.
<laughs> O ne? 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 Guklacraft seri T P seri şey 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 ee, demir demir kazmayı alıp T P at.
Ne lan?
Abi inanamazsın.
Demir gazma. E tamam bir şey.
Böyle bir şans yok.
Tamam elmas bulmuşsundur. Dursun az ya.
Elmas buldum da oğlum çok alakasız. Böyle elmas çıkmıyordu hiç.
Nasıl lan? Az bir T P.
Gel bir. Hayır mağara değil burası. Dümdüz altımı kırdım, elmas çıktı.
Ne alaka bu kanka?
Değil mi? O bir tane daha var.
Oha! üç tane lan, bir tane daha var. <laughs> Damar mı bulduk lan yanlışlıkla, bir dakika.
Oy. Kanka ne alaka? Oy! Daha da var, daha var.
Oy damar. Damar.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Yemin olsun ilk defa bu Aslancraft'tır, Google'dır, bu Wild'ın o hani Wild modunun olduğu şeyde böyle elmas buldum. İlk defa mağara dışında elmas buldum.
Evet. At kafası devam et, devam et kırmaya. Ben gömeyim hepsini, sen rahat ol. Sen devam et.
Oy var var var.
Var mı başka? Oy burada da var.
Oy altta da var, altta da var. Arkadaşlar yemin olsun bu arada bu modun özelliği hepsinin damarı var. Oy yine at kafası gümbür gümbür.
Oy.
Sen devam et.
Bir saniye. Burası boş. Ne, ne tarafa doğru gideyim?
Kanka hiçbir bilgim yok.
Oy oy sağda sağda sağda.
Gene mi? At kafası ışık yok mu ya? Bir...
Dur dur ayarlayayım.
Aa dur var var. Var var bende de var.
Ayarladım dayı.
Tamam devam et devam et devam et. Dur bakayım nerede bu?
Dur dur. Ecuk aydınlatalım. Ecuk aydınlat. Ecuk aydınlattık tamam.
Tamam devam et.
Dayı aldın mı onu?
Kır.
Tamam. O var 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 arka altında arkanda arkanda.
Tam bir.
O iki tane iki tane iki tane.
Tamam kırdım bir. Ötekini de kırayım. Bu arada modla kırayım arkadaşlar.
Diğeri de burada.
Ne olur ne olur belki fazla vardır diye.
Onu kır, onu kır aynen.
Oy.
İki tane daha var, iki tane daha var. Allah!
Kanka burada bir şey var. Kanka orada ne var?
Gukla Grav. Bura ne? Bura mağara.
Kanka dur bakmam lazım. Az ittir ittir yürü git. Heh tamam. Kanka bura bayağı gizemli bir yer. Baksana bir ton demir var.
Gukla Grav. O elmas elmas aşağıda elmas.
Aa! <laughs>
Ya, oğlum ne alaka bir şey diyeceğim. İlk defa böyle elmas bulduk.
Hiçbir bilgim yok ama ben buradan eve T P atarım. Google City. Şuna şuna. Please.
Mi, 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 mikrofonla ben kayboldum. Elmas elmas.
Oo, hala mı lan? Oğlum on altı tane buldum.
Evet hala çıkıyor gel.
Sen devam et orada.
Oy üç tane daha.
At kafası. Oraya şey al. Waypoint al. Waypoint. Gel uyuyalım geri gideriz.
Oğlum ne alaka? Niye o kadar elmas çıktı?
Lan waypoint al.
Abi işte bak Oğuz doğru söylüyor ha.
<laughs> Arkadaşlar bu arada artık şaka maka yüz bin olma yolunda gidik.
Mikrofona yap. Yeterli mi?
Evet yeterli kanka. Şaka maka yüz bin olma yolunda gidik.
Okey.
Haberiniz olsun hayırlısıyla.
Oo, gidişi mi geliyor yok?
Bir paylaşırsanız falan çok seviniriz yani. Of yüz bin olursak at kafası. At kafasına bir uçan tek. Hemen bir söz vermem yok mu burada? <laughs> Çok seri bir şekilde.
<laughs>
<laughs> Kanka bu ne lan?
Oh yeah. Onlar bir de üçe katlanacak. Oh yarasın.
Kanka gümbür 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 gümbür. Bu ne böyle at kafası? Kanka bana yardım et lan. Envanter doldu bir dakika.
Ya.
Oğlum bir dakika lan. Oo bir dakika beş tane de oldu. Yetti yetti yetti.
Dur bakayım.
Şimdi bunu da şöyle üçlü yapayım gördüğünüz gibi.
Tamam.
Okey. Şimdi ondan sonra başka ne lazım? Bir tane çifte sıkıştırılmış lazım.
Bana sen lazımsın.
<laughs> Sese bak. Bu arada ben yayınlarda böyle şarkılar söyleyeyim arkadaşlar, evet. Ve içimden gelerek niye yapayım ben de bilmiyorum ama hoşuma gidiyor yani.
Yok Burak böyle öyle söylemiyor. Burak yani ben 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 böyle trollüne söylüyorum. Yani yani, yani falan yapıyorum. Burak böyle <laughs>
<laughs> Kanka şurayı kıracağım. Bir de burayı kırmayayım.
Bir de üç saat söylüyor sonra diyor ki chatte şey yani siz rahatsız oluyor musunuz?
Şurayı kırayım. <laughs> Rahatsız olayım mı?
Yani
He?
bir buçuk saattir dinliyorlar zaten. <chuckles> Yetti mi?
<laughs> Şimdi kanka.
Şimdi sen hapishane
Kanka bitti bitti bekle. Oy yaptım. Yaptım. Artık yaptım.
Burak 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 elmasları at çabuk.
Lan bir dakika. Sen yüzsüzlük. Yüzsüz. Yüzsüz. Ne oldu?
Ay alamamışım alamamışım.
Hadi eyvallah. Lan senin ben var ya her şeyini bileyim, her şeyini. At kafası bir şey diyeceğim. At kafası. Bak hapishaneyi nereye yapalım lütfen.
Heh.
Hapishaneye uygun yanlışlıkla kapı da yaptım bu arada.
Ha. Abi evimin evimin manzarasını seçmemi istiyorsun yani anladım.
Evet. Nereye yapalım?
Bence şuraya yap bu arada suyun üstüne.
Harbi mi?
He. Hani hapishane böyle çok gözde hani böyle çok şehir içi değil gibi.
Şuraya yapayım.
Oha bu ne?
Kanka gel. <laughs> İçinde tuttu. <laughs> Lan bu ne?
Ay niye böyle oldu?
At kafası. At kafası sen bana ne yaptırdın? Çünkü alt bloğu koydum bilin mi?
Kanka
O yüzden o böyle oldu. Neyse güzel oldu, güzel oldu.
Hiç çok beğendim.
Olsun.
Hem su altı
Su aldı hapishane. Şşş, tamam çaktırma fazla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle girebiliriz. Zor da olsa biraz. Burada guardiyan var.
<laughs>
Gardiyan. Dur bakayım nerede lan?
Oğlum burayı kurutmak da zordur. Ne?
Arkadaşlar bir saniye. Bize lütfen izin verin. Yok kanka orada çünkü bir sistemi de bozmuşuz.
Harbi mi?
Evet mümkünse bize bir izin verin. Ben şunu tekrardan koymak isteyeyim. Hapis.
Oğlum niye bak tatlı tatlı sünger koyayım bak.
Oğlum ne güzel de yaptıydık ya. Kanka yok o şeyleri bozmuşuz. Adını sen söyle. Ben bozmuşum daha doğrusu. Ee, bir şeyleri bozmuşuz.
Oğlum fark etmiyor.
Sen relax ol şimdi izle. Tam şuraya zınk ettirdiğim gibi. Aynen öyle. Şimdi oldu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi hapishane.
Ha.
Evet. Bakın görünüz.
Abi, abi Burak doğru söylüyor ha.
<laughs> Bırak.
<laughs>
Şöyle yaptım. Evet görünüz arkadaşlar. İçerideki kapı açılıyor bak.
Abi bak harbi benim niye aklıma gelmedi bu?
Kanka bir tur yapayım da hazır game modaya geçmişiz. Bak buradan da bu kapı açılıyor arkadaşlar.
Maceracı aldım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Survival. Heh.
Bak buradan böyle tek tekli açılıyor. At kafası gel. Allah. Kanka.
<laughs> Ya dur dur.
<laughs> At kafası.
Bak şimdi bana bak bak bak. Şimdi kaç, sana kaç gün vereyim?
At kafası açar mısın?
Kaç saat? Elmasları at, elmasları bak. Şuradan elmasları atıyorsun. Senin kırma yetkin yok. Sen mahkumsun bu arada. At elmasları.
Evet farkındayım.
At at.
Daha yok ki bu kadar vardı.
Üç tane. Yaşasın ırkımız diye.
<laughs> Irkımız. <laughs>
<laughs> Dur dur.
Evet arkadaşlar buyurun.
Öyle bir şey yok.
At kafası. E, koy ya lütfen. Tamam onu da koy. O ötekini de koy ötekini.
Bekle ben açacağım.
At kafası açar mısın?
Şimdi bir daha, bir daha ne yapmayacağına söz ver. Ne yapmayacağız? Yanlış bir şey de yapmadı ki. Dur bakayım. Bir daha elmasları kardeşinle paylaşacağına söz ver.
Söz.
Gel bakayım.
Dön, yaşasın ırkımız. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. O bedava dedin sen.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Gördüğünüz gibi hapishanede bu şekilde.
Oy, gardiyan odasına bak.
Evet evet gardiyanda bir ton şey var. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Her odası ya.
Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. At Kafası'nın kanalında da Oğuz Aslan yazarak gidebilirsiniz. O şekilde açıklamaya da koyayım ya.
Açıklamaya da koy bir zahmet yani. Ona da üşenme.
Kanka çaktırma bu arada.
Hayır.
<laughs> Bir şey diyeyim kaçtır şey diyeyim.
<chuckles>
Gidebilirsiniz Oğuz Aslan yazarak.
Hadi hadi.
Açıklamadan da gidebilirsiniz. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Canlı yayınlarım da her gün saat ikide arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben ikide açayım. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.